Amigurumi fanları kanalıma hoş geldiniz. The Witcher adlı oyunun karakterlerinden Ciri'yi öreceğiz bugün. Geralt'ı örmüştük. Şimdi Ciri'yi örüyoruz. Gerekli malzemelerimiz: ten rengi için Kartopu Baby Neutral Cotton renk numarası, kıyafeti için, gömleği için, bluzu için Kartopu Cotton Love renk numarası. Bu kahverengi bölümler için ise etrofil kullandım. Renk numaramız buradan. Saçları için Yarn Art Jeans kullandım. Bu korsesi için tarçın rengimizi Bazaar Baby Cotton kullandım. Renk numarası nerede göremedim arkadaşlar. Sanırım burada. Nerede yazıyor ki renk numarası onlar? Yok. Şurada. Kolumuzu örmek için sihirli halkamın içine altı tane sık iğne yaptım. Kahverengi ipimi kullanarak. İkinci sıramda tüm ilmeklerimin üstüne çift yaparak ilmek sayısını on ikiye çıkartıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedinci sıralarımızda arttırma eksiltme yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi tek tek örüyoruz. İlmek sayımız on iki. yedinci sıramızı da ördük. Şimdi renk değişimi yapıyorum. Tarçın rengine geçeceğim. Kahverengi ipimle bloğ olarak aldım. Tarçın rengi ipimle örmeye devam ediyorum. Arttırma eksiltme yapmıyoruz. Kolun tamamını on iki sık iğne ile örüyoruz arkadaşlar. Kolda hiç arttırma yok. İlk on iki yaptıktan sonra tek tek örüyorum.
İlk sıramı ördüm tarçın rengiyle. İkinci sıramda ve üçüncü sıramda yine arttırma eksiltme yapmadan örüyorum. Tarçın rengimiz üç sıra olacak toplamda. üç sıra tarçın rengimi ördüm arkadaşlar. Şimdi koluna koymak için bakır telimizden kıvırdım. Bu şekilde pense yardımıyla. Burası vücudunun olduğu ana tele girecek sabitlemek için. Şöyle içine yerleştirip elyaf dolduruyorum. İçine elyafla doldurdum. Örmeye devam ediyorum. Yine bulo yapıyorum ve kahverengiye geçiyorum. Koyu kahveme. İpimi ben kesmemiştim arkadaşlar. Çünkü bir sıra daha öreceğimiz için. on iki tane örüyoruz. Sıramızı tamamlıyoruz. Tarçın rengine geçiyorum burada arkadaşlar. Yine üç sıra tarçın rengi yapıyorum. İlk sıramı bulo yapıyorum. Sonraki sıralarımı normal sık iğne yapıyorum. üç sıra tarçın rengiyle ördükten sonra turkuaz rengime geçiyorum. Yine bulo olarak turkuaz yapıyorum. İlmek sayım on iki. Bir sıra yapıyoruz bunu. Turkuaz rengimi de tamamladım arkadaşlar. Daha sonra kırık beyaza geçiyorum ve üç sıra kırık beyazla örüyorum. İlk sıramı bulo yapıyorum. Daha sonraki iki sıramı da sık iğne, normal sık iğne yapıp tamamlıyorum. üç sıra kırık beyaz ördüm. Daha sonra bulo ile kahverengiye geçtim. iki sıra daha ördüm. Yani üç sıra kahverengi ördüm. üç sıra kahverenginden sonra yine kırık beyaz ördüm üç sıra. Geçişlerde hep bulo yapıyorum arkadaşlar. Ve kolumuzu tamamladık. Bunun aynısından bir adet daha yapıyoruz. Kolumuzun bu bölümündeki halkayı şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kıvırıyorum, şekil veriyorum. Ayağını yapıyoruz arkadaşlar. Bej rengi ip kullanıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş. beş adet zincir çektim. Bir tane zincirimi atlayıp üçüncü zincirime sık iğne yapıyorum. bir. Sonra tek tek zincirlerimin üstüne sık iğne yapıyorum. iki, üç. Son zincirime beş adet sık iğne yapıyorum. Aynı deliğe. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi dönüyorum. Zincirin karşı tarafına oluyor. Karşılıklarına birer tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, son sık iğnemin üstüne de çift yapıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Buraya bir tane yer belirleyici koyacağız. İkinci sıraya geçiyoruz. Yer belirleyicimi koydum ve örmeye başlıyorum ikinci sıramı. Bir tane tek, bir tane çift, iki tane tek, bir, iki, beş tane peş peşe çift yapıyorum. Bir oldu. iki, üç, dört, beş. İlk sırada beş tane sık iğne yapmıştık ya aynı deliğe arkadaşlar. Onların üstüne beş tane çift yaptım. Her ilmeğin üstüne çift. Sonra tek tek örmeye devam ediyorum. bir, iki tane tek, iki tane çift yapıyorum peş peşe. Bir çift ve ikinci çiftimizi de yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Üçüncü sırada bir tane tek, bir tane çift, üç tane tek, bir, iki, üç. Şimdi bir tane tek, bir tane çift. Bir oldu. Bir tane tek, bir tane çift. iki, bir tek, bir çift, üç, bir tek, bir çift, dört, bir tek, bir çift, beş. beş tane bir tek bir çift yaptık. iki tane tek sık iğne örüyoruz. bir, iki, yine bir tek, bir çift yapıyorum. bir oldu. Bir tek, bir çift. iki. iki adet bir tek bir çift yaparak sıramı tamamladım. Dördüncü sıramda arttırma eksiltme yapmıyorum. İlmeklerin arka bölümünü alarak sık iğne yapıyorum. Tüm ilmeklerimizi tek tek örüp sıramızı tamamlıyoruz. beş, altı ve yedinci sıralarımızda arttırma eksiltme yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi tek tek örüp sıralarımızı tamamlıyoruz. üç sıra arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Sıralarımı tamamladım. İlmek sayım yirmi dokuz. Şimdi sekizinci sıradayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane tek ördüm. Bir tane tek, bir tane kes yapıyorum. Bir oldu. Bir tane tek, bir tane kes. iki, bir tek, bir kes, üç, bir tek, Bir kez, dört, bir tek, bir kez, beş. Daha sonra tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sık iğnemi de örüp sıramı tamamladım. dokuzuncu sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tek yaptım. Kesmeye geçiyorum. bir. Peş peşe beş tane kesiyorum. iki, üç, dört, beş. Burada sekiz tane sık iğnem var. Onları da tek tek örüp sıramı tamamlıyorum. onuncu sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tekimi yine ördüm. Şimdi bir tane kesme yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Bir kesiyorum. Kalan sekiz tane tekimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arkadaşlar plastik dondurma kapları, deterjan kapları, herhangi bir e, plastikten şöyle bir tabanlık kestim. Ayağımızın içine bunu yerleştiriyorum. Bunu koymak zorunda değilsiniz ama koyduğunuz zaman alt kısmı düz olduğu için ayakta durabiliyor. Ama koymazsanız ayakta duramaz. Yuvarlak oluyor çünkü elyafı da koyduktan sonra. on bir, on iki ve on üçüncü sıralarımızda arttırma eksiltme yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi tek tek örüyoruz. üç sıra arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. on dördüncü sırada bir, iki, üç, dört tane sık iğne ördüm. Bir tane kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane tek ördüm. Bir tane kesme yapıyorum. bir, iki, üç, dört adet tekimi de örüp sıramı tamamlıyorum. on beşinci sıramızda arttırma eksiltme yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi tek tek örüyoruz. on beşinci sıramı tamamladım. Şimdi on altıncı sıra diye saymıyorum arkadaşlar. Çünkü koyu kahverengiye geçiyorum. bir diye sayıyor, sayıyorum. Koyu kahverengiye geçerken bloğ örüyorum. Sık iğnemi yarım bıraktım. Kahverengiyle tamamlıyorum. Tüm ilmeklerimizi arttırma eksiltme yapmadan kahverengiyle, koyu kahveyle tek tek örüyoruz. İlk sıramı bloğ yaparak tamamladım. İkinci sıramı normal sık iğne olarak tamamlıyorum. İlmek sayım on beş. Arttırma eksiltme yok. Üçüncü sırada on dört tane tek yapıp bir tane arttırma yapıyoruz. on dört tek, son ilmeğimizi çift yaparak sıramızı tamamlıyoruz. dört, beş, altı ve yedinci sıralarımızda arttırma eksiltme yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi tek tek örüyoruz. dört sıra arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. yedinci sıramı tamamladım arkadaşlar. sekizinci sıraya başlamadan önce şu taban kısmının, burun kısmının olduğu bölüme kadar elyaf doldurdum. Daha sonra örmeye devam ediyorum. sekizinci sırada on beş tane tek, bir tane çift yaparak sıramızı tamamlıyoruz. En son sık iğnemizi çift batarak ilmek, ilmek sayımızı on altıya çıkartıyoruz. Pardon, on yediye çıkartıyoruz. dokuz ve onuncu sıralarımızda arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. İlmek sayımız on yedi. iki sıra arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. on birinci sırada bir tane çift yapıyorum.
Daha sonra tek tek örüyorum. on altı tane tekim var. Arttırma eksiltme yapmadan tamamlıyorum. on iki ve on üçüncü sıralarımızda arttırma eksiltme yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi tek tek örüyoruz ve ayağımızı tamamlıyoruz. Bunları, bu sıralarımızı ördükten sonra ayağımız bitmiş oluyor. Aynısından bir adet daha örüyoruz. Botumuzun kenarına işlem yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde blolarını aldım. Bakın bu başlangıç yeri, bu da bitiş yeri. İkisini birlikte aldım. Aynı renk ipimle bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra daha sonra tek tek blolarımı alıp ilmek kaydırma yapıyorum. Şöyle oluyor bakın arkadaşlar. Sıra sıra hepsini alıp tamamlıyoruz. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar.